Scroll.com.tr'den herkese merhaba, ben Berker Ayık. Bu videomuzda Call of Duty Black Ops 3 inceleyeceğiz. Call of Duty Black Ops 3'ün modlarına bakacak olursak görev modu, multiplayer modu, zombi modu ve free run modu bulunmakta. Ben size başta free run modunu açmak istiyorum. Bu oyuna ilk defa eklendi. Daha önceki oyunlarda bu mod bulunmamaktaydı. Daha çok parkur tarzı bir oyun. Parkur tarzı yeteneklerinizi geliştirmek için, multiplayer modunda daha hızlı hareket edebilmek için burada kendinizi deneyebilirsiniz.
Free run.
Şu çizgiyi geçtikten sonra oyun başlıyor. Böyle zıplıyorsunuz. Zıplama tuşuna uzun bastığınızda arkanızda bir sistemle yukarıya kaldırmanızı sağlıyor sizi. Buradan kayarak, yani uzun basarak geçiyorsunuz. Eğiliyorsunuz. Free Run modunu ben daha çok Mirror's Edge isimli oyuna benzettim. Güzel olmuş, iyi düşünülmüş. Yani daha çok Titanfall tarzı bir oyuna benzemiş. Yani duvarda yürüyebiliyorsunuz, daha doğrusu koşabiliyorsunuz. Yani Call of Duty Black Ops 3'teki o gelecek temasını bu moda da aktarmışlar. Hani boş vakitlerinizi geçirmek için güzel bir alternatif olarak görülebilir. İşte sizden bazı özellikler istiyor. Mesela duvarda koşarken ateş etmeniz gibi. Yapamazsanız bu hata olarak geçiyor. Daha önceden yaparsanız bu bölümleri işte checkpoint olarak size bunu aktarıyor. Her bir checkpoint'te ne kadar önde olduğunuzu veya geride olduğunuzu gösteriyor. İsterseniz zombi modunu açalım. Ona bakalım bir de. Burada size daha sonradan işte haritanın büyüklüğünü gösteriyor. Call of Duty Black Ops 3 gerçekten güzel olmuş. Serinin 13. oyunu. 10 Kasım tarihinde bizlerle birlikte olmuştu. PC platformuna, eski nesil konsollara ve yeni nesil konsollara gelmişti. Eski nesil konsollarda Senaryo modu bulunmuyordu. Bu firmanın açıklamasına göre eğer bir silah yaptığınızda bunu arkadaşınıza göstermek istediğinizde bu hata olarak karşılarına çıkıyormuş. Hani basit bir nedenden dolayı senaryo modunu çıkartmaları bence yeni nesil konsollara yönelmelerini istedikleri için yapılmış. Zombi modundan bahsedecek olursam böyle senaryolu bir zombi modu yapmışlar. Hep aynı video başta oynuyor.
Hey, you. I know I yelled at you real bad.
Senaryosunu takip etmedim.
I know I said some things I shouldn't have said.
Oyuna başladığınızda bir dedektif karakteri var.
I was just angry.
Bir de ekranda görünen bayan karakter var.
Upset. You know how close I am to this movie deal. I mean, they know about my
Ona göre ilerliyor. Sahneye geçelim. Zombi modunda değişik olarak gördüğüm şuradan
You bear the mark. You are cursed. You must face wrath upon Stone.
I don't think this is a dream.
canavar olma modu gelmiş. Şu an dedektif rolünü oynuyoruz. Bir bayan karakter o yataktaki adamı öldürüyor.
You got a sickness or something?
O olayı keşfetmeye çalışıyoruz. Oyunda bize seçilmiş kişi olduğumuzu anlatıyor.
Ain't no referee gonna step in.
Bundan sonraki zombi ataklarında bir kere de canavar olalım. Nasıl olduğunu anlatalım size.
They are coming. They have already corrupted this world with their twisted malfeasance.
Bunlar geliyor şeklinde söylüyor.
You are chosen. You are marked. You are cursed.
Seçilmiş kişiymişiz.
I don't give a shit about a mark. I intend to get the hell out of this town.
Ne söylüyor. Böyle bir canavar oluyorsunuz. Eğer daha önceki zombi modlarını oynadıysanız eğer böyle bazı şeyleri yaparak kapılar açıyorsunuz işte. Bu yakın saldırı yaptığınızda böyle saldırıyor.
I only got a few shots left.
Canavar modunu eklemeleri gerçekten fena olmamış bir eklenti olarak güzel olmuş diyebilirim.
I think I'd call that a decisive victory.
Buradan silahlarınızı daha önceden değiştirebiliyorsunuz.
Only by invoking the beast can you find the items you need.
Geliştirebiliyorsunuz yani.
You must explore the unexplored.
Zombi modundan çıkıp multiplayer'da size birkaç şey göstereyim. Multiplayer modunda ayrıca senaryo modundaki yeniliklerden de bahsedelim. Senaryo modunda ilk defa oyun içerisinde karakterimiz konuşuyor. Karakterimizi kendimiz seçebiliyoruz. Yani belirli karakterler arasında, bayan karakter, erkek karakter arasında seçim yapabiliyoruz. Yani Call of Duty Black Ops 3 gerçekten oyuncular dinlenip, onların görüşleri alınıp ortaya bir şey çıkartılmış. Bence gerçekten güzel olmuş. Yani grafiksel olarak da yani diğer Call of Duty oyunlarına pek benzemiyor. Daha kaliteli bir yapıda. Multiplayer modundayken size silahları da tanıtayım. Silahlar isimleri gerçekten çok karışık. Başta çok şaşırıyorsunuz. Bu Kuda ismi Submachine Gun, yani hızlı bir silah. Ona rağmen çok kaliteli. Yani insanları çabuk öldürebiliyorsunuz. Diğerlerine bakarsak Assault Rifles'ta ben Man o' War'ı tercih ediyorum. Shiva genelde tekli, yani yarı otomatik olarak. Shotguns, yani pompalı silahlar da fena değil, yani tek atışta öldürüyor. Light Machine, yani hafif makinalı silahlarda BRM gerçekten güzel. Diğerleri de burst shot, yani aynı anda 6 kez ateş edebiliyor. Keskin nişan silahları da böyle. İsimleri hiç Drakon, mesela Dragunov'dan benzetilme. Yani genelde benzetilme isimler kullanılmış. Evet, oyunumuza dalalım. Free for all yapalım. Buradan da 7 tane bot atalım. Beraber oynayalım. Senaryo modunda daha önceki Black Ops serisinden izlere çok rastlamadım. Şaşırdığınız bazı noktalar oluyor. Oyun, yani bu içinde Black Ops serisi de 3. oyun bir farklı olmuş. Yani Modern Warfare serisi gibi olmamış. Veya Black Ops 1 veya 2'deki iç içe geçmiş olaylar, yani Mason'ın oğlunu yönetmemiz veya Mason'ın karakterini değişmesi, bunlar benzemiyor.
Free for all.
Silahı alalım.
Ayrıca oyunda birkaç kere senaryo moduna girmek istediğimde kendini attı. 3.
Black Ops, liquidate all CDP assets.
1.03 sürümünü güncelledim ama onda da bazı sorunlar olabiliyor. Silahı tam ayarlayamamışım istediğim gibi. Fazlasıyla geri tepiyor. Gerçekten hızlı bir multiplayer olmuş.
Battery down.
Yani bana açıkçası Titanfall'u hatırlattı. Titanfall'daki bazı ögeler bu oyunda da bulunuyor. Tabii onda daha hızlı hareket edebiliyorduk. Titanların etkisi oluyordu.
Spear.
Yani silahımızı alalım. Yani gerçekten yani uzun zaman sonra bir Call of Duty oyunu alınabilir seviyeye gelmiş. Hani sürekli kendini tekrar eden bir yapıdan daha çok
EKIA.
yenilikçi bir yapı sunulmuş. Bu yenilikçi yapı onu gerçekten güzel hale getirmiş yani.
Incoming lethal!
Bu zıplama, iki kere basınca zıplama olayı da Titanfall'a benziyor.
Battery drained.
Gerçekten kötü oynuyor. Ayrıca oyunda özel yetenekler de bulunuyor. Gravity Spikes yazan isimli şey özel yeteneğimiz.
That's a kill.
UAV ready for deployment.
Establish perimeter at 10,000 feet AGL.
Birazdan onu Gravity Spikes'ı deneyelim.
Midway, UAV fuel check complete.
Açıkçası boşa gitmesini istemiyorum.
UAV departing AO.
Böyle iki kılıçla yere doğru zıplamasıyla bir alan oluşturuyor. Ona değen herkes ölüyor.
That's a kill.
Yani multiplayer oyunları seviyorsanız veya senaryosu güzel bir oyun arıyorsanız Black Ops 3'ü size tavsiye edebilirim.
Battery down.
Tabii daha önceden Call of Duty serisini kesinlikle bir deneyimlemişsinizdir. Yani bunun başka bir yapıda olduğunu söyleyebilirim.
Battery drained.
UAV awaiting orders.
Boomer down.
Çeşitli haritalar bulunuyor. Zombi modunda söylemedim ama zombi modunda şimdilik bir harita var.
That's a kill.
Neden böyle yapmışlar? Yani senaryo oluşundan mı?
Battery KIA.
Ek paketlerle yenisini mi satacaklar bilmiyorum ama
Hellstorm awaiting orders.
They're gone.
ikinci silah almayı unuttum.
Time to root.
Ayrıca bu özel yeteneğimizi bir daha göstereyim. Böyle şeylerin sunulmuş olması hoş.
Drop.
Hızlı davranamadım. Evet arkadaşlar, Scroll.com.tr'de sizler için Call of Duty Black Ops 3'ü inceledik. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.